Merhaba değerli izleyenler. Bugün seracılığın kalbi Antalya'nın Finike ilçesindeyiz. Sizlere bugün domates yetiştiriciliğinde önemli kültürel işlemlerden olan ipe alma, koltuk sürgünü alma ve yaprak alma işlemlerini uygulamalı olarak gösterdikten sonra seyreltme ve tepe alma dediğimiz körleme işlemini sizlere göstereceğiz. Yanımızda uzman konuğumuz ve aynı zamanda bu seranın sorumlu danışmanı Ziraat Mühendisi Cengiz Dönmez var. Evet, programımız başlıyor. Cengiz Bey, öncelikle bize bu serayı anlatır mısınız?
Seramız 2008-2009 yılından beri faaliyette. Seramız tamamen sıcak su ile ısıtılmakta. Kontrollü bir yetiştiricilik uygulamaktayız burada. Uygun bir ilaçlama programı. Hasat tarihine uygun bir şekilde ilaçlamaya gidiyoruz. Onun dışında ısı kontrollerimiz var, fanlarımız var. Nem kontrolümüz var. Bu şekilde yetiştiriciliğe devam ediyoruz.
Peki bu serada hangi çeşit yetiştirilmektedir şu an?
Bu serada bu sene güzlük ve güzlük altı dikimler olmak üzere komple pembe domates dikildi. Bif tipi büyük bir domates. Bu çeşidi yapıyoruz. Hem hasat süresi kısa hem bizim de pazarımıza uyuyor. O şekilde yetiştiricilik yapıyoruz.
Şimdi domates yetiştiriciliğinde önemli uygulamalardan biri olan yaprak alma, koltuk alma ve sonrasında ipe sardırma işlemlerinden bahsedeceğiz. Bizim için domates yetiştiriciliğinde bu işlemlerin önemi nedir?
Kültürel işlemler dediğimiz işlemler domates işinde en önemli işlemlerden bir tanesi. Daha sonraki hastalık ve zararlarla mücadeleye devam ediyoruz. Kültürel işlemlerinde en öncelikle biz sizin de saydığınız gibi yaprak alma, koltuk alma, ipe sarma ve tepe körleme olarak devam ediyoruz.
Domates yetiştiriciliğinde yaprak almanın tam olarak zamanı ne zamandır?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bu çeşit için söyleyelim, pembe domates için. Biz bunu dikim tarihinden yaklaşık bir ay sonra. İlk salkımlar kendini gösterip ikinci salkımlar kendini gösteriyor. Diyelim ki üçüncü döle geldi. Alttaki yapraklar biraz kendini sıkıyor. Hava almasını engelliyor. O yüzden yaklaşık olarak bir 35-40 gün sonra yaprak almaya başlıyoruz.
Peki güzlük mü yazlık mı? Yani güzlük çeşitlerde yaprak almanın tarihiyle yazlık çeşitlerde yaprak almanın tarihi fark ediyor mu?
Şimdi şöyle fark ediyor. Tabii güzlük dikimlerde yazın, yani 26 Ağustos dikimliydi burası. O yüzden yaprak alma biraz daha öne geliyor. Çünkü havalar sıcak, nem daha fazla olduğu için. Ama güzlük altı dikiminde bu süre bir 10 gün daha ileri kayabiliyor.
Domates yetiştiriciliğinde ilk başta uç alma, daha sonra yaprak alma ve ipe sardırma işlemleri düzenli olarak gerçekleşmektedir. Bunların aralıklarını bize anlatır mısınız? Yani yaprak alma ne kadar aralıklarla başlayıp devam etmektedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk başta hani fideyi diktik dedik. Belli dönemlerle bizim koltuk sürgünlerimiz var. Koltuk sürgünleri bitki gelişimini engellediği için, zayıflattığı için haftalık rutin olarak koltuk sürgünleri 200 santim olduğu sürece koltuk sürgünü almaya periyodik olarak devam ediyoruz. Daha sonra yaprak alma ise hava şartları mümkün olduğu kadar yani baskınlığa başladığı zaman yaprak almaya başlıyoruz. O da söylediğim gibi ilk fide dikiminden 40 gün sonrayı buluyor.
Öncelikle uç alma yapıldıktan sonra yaprak alma, yaprakların belli bir büyüklüğe gelmesi bekleniyor mümkünse.
Peki bu yaprak almada nelere dikkat etmek gerekiyor?
Yaprak almadan önce şunu da söyleyeyim. Hani uç almada da dikkat ettiğimiz noktalar var. Çünkü fide daha taze dönemde olduğu için fidenin tepe sürgününe çok dikkat etmesi gerekiyor. İşçinin tepe sürgünü mü yoksa koltuk mu sürgünü, onu gösteriyoruz. Ona dikkat etmesi gerekiyor. İkinci olarak da hani yaprak almada direkt biz kırma yerine jiletle kesmeyi veya makasla almayı yapıyoruz ki açılan yara çabuk kapanması için. Çünkü kırdığımız zaman domatesin üzerindeki ince o kabuk dokusunu sıyırıp hastalıkların girmesi daha kolay oluyor. Şöyle söyleyelim, hani uç almada değil de hani koltuk sürgünlerini muhakkak ki elle alacağız. Ama yaprak budamasında mümkün olduğu kadar budama makası kullanacağız.
Uç almada işçilerimiz mutlaka eldiven kullanmalı ve yaprak alırken de makas kullanmaya dikkat etmeliler. Bunun önemi nedir acaba?
Ya işçilerimiz çoğu zaman hani genel olarak seracılar işçilik yaparken çok fazla makas kullanmıyorlar. Hemen elle kırma yöntemine geçiyorlar ama bir nebze de şu sıkıntılar ortaya doğuyor. Yaprakla kopardığımız zaman, kırdığımız zaman o kabuk dokusunu sıyırdığımız için fungal etmenlerin daha kolay bulaşmasına sebep oluyor. Ama makasla aldığımız zaman fazla hasar vermeden kesiyoruz ve direkt ilaçlamamıza devam ediyoruz. Bunun dışında zaten işçiler hani hem sürgün almada ve koltuk almada veya yaprak budamasında mümkün olduğu kadar eldivenle çalışıyorlar ve bulaşık ağaçlara, virüsle bulaşık olan ağaçlara hiç dokunulmuyor. Daha sonra tamamen sökülüyor. Seradan uzaklaştırıyoruz.
O zaman şunu da söyleyelim. Yaprak alma, uç alma, koltuk alma gibi işlemlerden sonra bitkinin enfeksiyonlara açık olan bünyesi olduğu için hemen ardından bunların bir koruyucu ilaçlama yapılması gerekiyor.
Koruyucu ilaçlama yapılıyor. Hı.
Bu ilaçlamadan biraz bahseder misiniz bize?
Koruyucu ilaçlamalarımızı biz şöyle yapıyoruz. Biz kendi seramız için söyleyeyim. Burası 18 dekar bir sera. Bu işçimiz girip komple bir gün içerisinde yaprak almayı bitiremiyor. Bitirdiği parsele kadar olan yeri ilaçlama yapıyoruz. Ki o dönemde, erken dönemde arıyla dölleme yapılıyor burada. Arı daha aktif olarak çalışmadığı için çiçeklerde sıkıntı olmuyor. Bir gün buradaki parseli bitirip ikinci gün diğer parsele geçebiliyoruz. Koruyucu olarak ilaçlarımızı yapıyoruz. Onu da tabancayla direkt veya da boom sistemimiz varsa boomla ilaçlama yapıyoruz. Bitkinin gövdesine vurarak.
Koltuk alma, yaprak alma gibi kültürel işlemlerden sonra hangi hastalığa karşı koruma ilaçları kullanılmalıdır?
Genellikle çiftçiler arasında pas derler. Hani biz kurşuni küf, botrytis'e karşı ilaçlama yapıyoruz. Bunun için de uygun olan günlük, yani etki süresi kısa olan ilaçları tercih edip onlarla ilaçlama yapıyoruz.